Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün bir konu işleyeceğiz bu videoda. Bu konu e, araştırdığım bir konu ve dünya çapında ve Türkiye çapında önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Konu şu: bencillik. Yani e, hem dünyaya verdiği zarar hem de Türkiye'ye verdiği zarardan bahsedeceğim. İyi yanlarından da bahsedeceğim. Tabii ki kötü yanlarından da bahsedeceğim. Hemen iyi yanlarına geçelim öncelikle. Bencillik iyi yanları olarak şunu belirtiyor uzmanlar. Birincisi hayatta kalma isteğimizi arttırıyor. Çünkü kendi canımıza düşkünüz, başkasının canına değil. İkincisi e, risk oranımızı arttırıyor. Yani hayatta kalma değil de işte sorunlarımızı azaltıyor. İşte bunun içinde nedir sorunlarımızı azaltan kısım? E, başkalarının derdine ortak olmuyoruz. Kendi derdimize ortak oluyoruz. Bu sorunları düşürüyor. Diğer bir e, özelliklerine baktığımızda aslında çok iyi yanları yok ama hani e, bilim insanları şunu da belirtiyor. İnsanın doğası gereği bencil olduğunu belirtiyor. Bir de kötü yanlarına geçelim. E, bencillik şudur, tanımlamamız gerekirse kötü yanını anlatmadan önce. Kendini düşünen ve kendi için eylemler gerçekleştiren kişiye bencil denir. Şimdi e, bencili örneklendireceğim sizlere. Nasıl kötü ve iyi olarak. Daha doğrusu iyiden bahsetmeyeceğim. Çünkü iyiyi siz de anlattığım e, kısımlarda biliyorsunuz. Yani işte söyledim az önce, bahsettim işte hayatta kalma, o bu şu. Hani onu fazla örneklendiremeyiz tabii. E, burada kötü kısmından size bahsedeceğim. Bu kötü kısmı şu, örnek veriyorum, şöyle düşünün. Şimdi dünyanın en büyük sorunu ne? Küresel ısınma, işte çöllerin yani kuraklık, çöllerin kuruması, göllerin kuruması, kutupların erimesi. Peki bunu bütün dünya birleşip çözüyor mu? Çözmüyor. Ama bütün dünya, yani bütün, daha doğrusu bütün dünyada yaşayanlar aynı gezegen üzerinde yaşıyor mu? Yaşıyor. Ortak paydamız olduğu halde ortak olacak bir soruna bakmıyoruz. Ve bu dünyanın sonunu getiriyor. Ve bu dünyanın sonunu getirdiği için aslında kendi kuyumuzu kazıyoruz. Mesela Türkiye neden buna bir e, emek sarf etmiyor ya da niye bütün ülkeler birleşmiyor? Aslında bütün ülkeler birleşse hem savaşı azaltabilir hem dünya sorunlarını birlikte hızlı bir şekilde çözüme kavuşturarak yaşamı uzatabilirler. Yani düşünün, bu neden bencil, şimdi bencillikle ne ilgisi var diyeceksiniz. Şu ilgisi var. İşte ben bencil olduğum için kendi ülkemi düşünüyorum. Her ülke yöneticisi, yani devlet adamları kendi ülkelerini düşündüğü için dünyanın mevcuttaki sorununa odaklanmıyor. İlk önce kendi vatandaşı, ilk önce kendi ülkesi düşüncesiyle olduğu için bu bir zarar veriyor dünyaya. Yani dünyanın sorunlarını çözen yok. Dünya sorunları var, çözen yok. Bu en büyük zarar. Türkiye için gelen zarardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz günümüzde koronavirüs vakası var. Koronavirüste olduğu gibi Buna benzer birçok olay var. Örnek veriyorum, ben bugün evet yarın ne alacağım, ne yiyeceğim bilmiyorum. Cebimde para yok belki. Ama sadece kendimi düşünüyorum. Çünkü kendi cebimi düşünüyorum. Bir de şu var, dışarıdaki insanları düşünmüyorum. Yani dışarıdaki insan acaba ne yiyecek, ne yapacak? Acaba bebeği var, bebeğine yemek alabiliyor mu? İşte çocukları var, çocuklarını nasıl anlatsam size doyurabiliyor mu? Ve hatta evsiz olan insanlar var. Ben bunları düşünmüyorum. Bakın nasıl anlatayım size? Konuşmaya başladığım anda örneği, Türkiye için verdiğim örneği ne dedim? Kendimden direkt başladım. Yani bu bencillik, düşünün. Karşı tarafta bebek çocuk varken bile kendi örneğimi verdim. Ki inanın bana, bunu siz de bir örneklendirme yapmak istediğinizde aslında ilk önce kendiniz hakkında örnekler vermeye başlayacaksınız. Çünkü öyle bir içselleşmiş ki bencillik insan duygularıyla, öyle birleşmiş ki isteseniz de istemeseniz de bencil oluyorsunuz. Ve bu neticede sorunları bencil olduğumuz için bırakıyoruz bir kenara. Orada sorunlar ya büyüyor ya sürekli olarak kalıyor ya da en sonunda kendimize zarar veriyoruz o sorunlara çözüme üretmediğimiz. Peki bencil olmayıp birbirimizle ortaklaşa bir şeyler yapsak belki ekonomiyi düzeltiriz, belki gıda sorunlarımızı düzeltiriz, belki dünyayı düzeltiriz ki dünyadan az önce bahsetmiştim. Yani bencillik insanları e, yok ediyor. Dünyayı yok ediyor. Çünkü e, barış, birlik, beraberlik güçlendirir. Hani şöyle bir söz de vardır. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani demek istediğim konu şu. Biz ne kadar bencil olursak, dünyada sadece kendi ülkemizi, sadece kendi insanlarımızı ve sadece benci olursak, yani diğer adıyla egoist olursak, maalesef hem dünya hem insanların sonu gelebilir. Hatta Kur'an'da bile şöyle geçer, bilir misiniz? Bir ayette der ki, e, kıyamet kopacağı zaman anne çocuğunu bilmez. Yani akrabalar, birinci derece yakınlar birbirini tanımayacak, kaçacaklar. Yani düşün, bencillik burada bile hüküm sürüyor. Aslında peki yani aslında bunu ne yapmak lazım? Çözmek lazım. Peki nasıl çözebiliriz? Şöyle, devletler bununla ilgili etkinlikler yapmaları gerekiyor. Ülkeler etkinlikler yapacak, kamu spotları yayınlanması gerekiyor. Hatta okullarda öğrenciler için, öğrenciler için insan hal hareketleri ve yanlışlar için bir ders yok. Mesela Türkiye'de yok. Diğer ülkeleri bilmiyorum ama Türkiye'de yok. Sorun ne? Böyle bir ders olsa çocukları geleceğe daha iyi hazırlarsınız. Oturup kalkmasını öğrenme, hal, hareket, cimrilik, işte örnek veriyorum, e, bencillik gibi sorunları bu şekilde daha kolay çözülebilir. Çünkü küçük yaşta verilen eğitimler ileride daha iyi etkisini gösterir. Bunu eğitim sisteminden anlayabilirsiniz. yedi yaşındayken eğitimde başlangıç beş yaşına düşürüldü biliyorsunuz.
Bu onlara bir örnek. Öyle bir bahsedeyim sizlere. Çünkü küçük yaşlarda öğrendikleriniz zihinde daha çok kalıcılığı oluyor. Öyle söyleyebilirim. Ama ilerleyen yaşlarda zihinde kalıcılık düşebiliyor. Sonuca geldiğimizde bencilliği e, çözümünü bulmadığımız sürece insan için, dünya için, ülkeler için bu hem dünyayı, ülkeleri ve insanlığın sonunu getirecek bir şey. Onun için, bunun için çalışmalar yapılması gerekiyor ve ben bunu bu yüzden çekiyorum bu videoyu. Sizler de bu videoyu izleyerek bilinçlenmiş olacaksınız. Bunu hissediyorum. Çünkü aslında bunları siz de biliyorsunuz. Ama biri gündeme getirmediği için siz de farkına varamıyorsunuz. Amacım da buydu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki videolarımız daha çok insanlara izlenme olasılığını, yani daha doğrusu izlenmeyi sağlasın. Daha çok insanlara erişsin.